Ehli tarikatın bir kısım müfrit evliyasını sahabeye tercih, hatta enbiya derecesinde görmekle vartaya düşer.
Evet, bunu müşahhas, müdellel bir misalini söylüyorum. Ya hacdı veya ömreydi, bilmiyorum hangi şeyle, karayolundan gidiyorduk. Suriye'de yemek için mola verildi. Bir mübarek ehli tarik benim yanıma geldi. Kafilemizdeymiş yani. Dedi, Üstad sana bir şey söyleyeceğim dedi. Bilmem ne dersin dedim, buyur. Dedi, ben Gavs-ı Geylani'yi peygamber olarak görüyorum. Peki peygamber görüyorum. Gerekli şey söyledik ama inşallah acıkmıştır. Evet.
Ehli tarikatın bir kısım müfrit evliyasını sahabeye tercih, hatta enbiya derecesinde görmekle vartaya düşer. 12. ve 27. sözlerde ve sahabeler hakkındaki zeylinde kat'i ispat edilmiştir ki, sahabelerde öyle bir hassa-i sohbet var ki velayet ile yetişilmez ve sahabelere tefevvuk edilmez ve enbiyaya hiçbir vakit evliya yetişmez.
Efendim bu nazar bir yere gelmiş zatlarda mı mevcut yoksa ona ittiba edenlerde mi mevcut efendim bu nazar?
Her ikisinde de oluyor. Her ikisinde de var. Evet.
Bu müfrit derken efendim ehli sünnetin sırat-ı müstakim çizgisinden çıkmış yukarıya, o onu mu kastediyor? Ehl-i sünnet itikadını.
Orada biraz şey yapmak lazım. Yani müntesiplerine yükseklik şeyi vermiş, havası vermiş, kendisinin yükseklik havasını telkin etmiş. Ben işte şuyum, ben buyum. Yalan değil yani, doğrudur. Ama oradan yukarı çok şeyler olduğunu ne o biliyor ne öbürleri biliyor. İşte mesela Vedud ismine mazhar bir zat, Vedudiyetin bir mertebesine çıkıyor. Diyor ki benim sancağım peygamberin sancağını geçti. O vedudiyet esmasının son noktası zannediyor orayı. Halbuki o Vedud isminin zerreden şemse kadar, ta arşa kadar mertebeleri var. Onu bilmeyince, ilim olarak onu bilmeyince vartaya düşüyor.
İlmen onu bilmeyince hale mağlup oluyor ve kendi halini, kendi mertebesini çevresindekilerine öyle telkin ediyor. Onlar da öyle kabul ediyorlar. Sahabeden yüksek. İşte bu Mehdi meselesi şimdi mesela çok bahse konu. Yani çevresine o havayı veriyor yani. Evet belki edeben, terbiye itibariyle ben Mehdi'yim demiyor ama yani dili de varmıyor ki diye ben Mehdi değilim. Ona da dili varmıyor. Ona dili varmayınca çevresi de ona böyle diyor. Şimdi hemen hemen bütün grupların mensupları önündeki adam böyle biliyorlar. Hemen hemen. Şimdi işte bu hususta bu yanlış o baştakinin perişan olmasına sebep oluyor. İşte bazılarına müceddit diyorlar, bazılarına kutu şey diyorlar, efendim Mehdi diyorlar ama o zat öyle değilse o zata musibet geliyor bu sefer. O zata bu sefer musibet geliyor. Sen bu değilsin, bu ne havadır? Ondan sonra 7 sene, 10 sene yatalak havası oluyor, bilmem ne oluyor. Veya onun gibi belalar geliyor. Onun için çevrenin dikkat etmesi lazım. Olduğundan fazla makam vermek ne onu büyütür, ne küçültür. Yani olduğu gibi konuşmakta ne zarar var yani? Öyle değil mi? Olduğu gibi konuşmakta, tavsif etmekte ne zarar var? Bu varta umumiyetle kendisi ses çıkarmamasından, yani halini beyan etmemesinden, çevresi bunu telkin ettiği zaman, telmih ettiği zaman, efendim ima ettiği zaman, terbiyeli olun diyor. İmam Rabbani Hazretleri bana rabıta yapana hakkımı helal etmiyorum diyor. Ben ona layık değilim diyor. Bana kimse rabıta yapmasın. Rabıta eğer istihkakı yoksa Cenab-ı Hakk'a ait batını kalbi ona tahsis ediyor. Çok büyük felakettir yani. Hem bunu yapana hem yaptırana.
Rabıta batını kalbi ona tahsis ediyor. Batını kalp ile olur. Rabıta batını kalp ile olur. Ya şimdi eğer ona istihkakı yoksa, yani o derecede bir insan değilse, bundan çok büyük bela geliyor. Hem maddi hem manevi. Onun için Mektubat-ı Şerif'te İmam Rabbani Hazretleri kendine rabıtayı men ediyor, yasak ediyor. Hakkımı helal etmem diyor. Kimse bana rabıta yapmasın diyor.
Efendim, sizin bu dediğiniz minhal üzere hiç büyük cemaatlerde müntesiplerin bu nazarına reddeden bir büyük çıkmamış ve duyulmamış efendim.
Hı?
Sizin bu söylemleriniz üzerine büyük cemaatlerin müntesiplerinde efendim, yani bu nazarla bakan müntesiplerin cemaat başındaki liderlerinde hiçbir zaman bu noktada onu reddedecek bir söylem duyulmamıştır efendim.
Evet. Maalesef bu yanlış, yanlış, bu yanlış. Yani işte bunların bu telviyat ise onun için yazılmış. Tasavvuf yoluyla terbiye de onun için bitmiş. Bu bizim kanaatimiz. Ortalığı karıştırmanın bir manası yok. Ama benim kanaatim 1931'de 4. mektubun yazılmasından sonra Nakşibendi tarikatı Aczmendi'nin dairesi içine alınmıştır. Ama bunu aleme sema olarak biz işte siz buraya dahil oldunuz. Yani böyle bir şeye mana yok yani. Herkes hizmetine devam ediyor. Ama tasarruf 1931'de 4. mektubun yazıldığı sene der tarike Nakşibendi lazım Ahmet çarı terk, terki dünya, terki ukba, terki hesti, terki terk derken şu fıkrayı rana tulu etti. Üstad edebiyatçı değil. Şiir de yazmıyor, roman da yazmıyor, <laughs> efendim hikaye de yazmıyor. Bir mesleğin sahibi. Bir mesleğin sahibi, sahibi zaman. Ey helaket felaket asrının sahibi, sen de reyini beyan et. 1919 senesinde bu hitaba mazhar olmuş bir zat. Şu tulu, şu fıkra tulu etti. Der tariki Aczmendi, lazım Ahmet çağrı çiz, acz mutlak, fakr mutlak, şevk mutlak, şükür mutlak yaz. O gün Nakşibendi dairesini aldı Üstad Hazretleri. Halen devam ediyor.
Evet. Bu benim kanaatim. Kimsenin kanaatine kimse kimsenin kanaatine karışmaz. Yani öyle inanıyorum. Yanlış olabilir. Buyur.
Efendim müsaadenizle bir şey daha söyleyebilir miyim? Ben bir gün büyük bir cemaatin hizmetinin bulunduğu bir yere gittik. İsmail Hocam'la beraber. Yani orada öyle bir tepkiyle karşılaştık ki siz nasıl bu kıyafetten burada gezersiniz? Burada sadece gavsımız böyle gezebilir. Yani 1, 3, 5, 7 baktım etrafımız adam doluyor. Bir şeyler anlatmaya çalıştık, baktık anlayan yok. Bir şekilde İsmail Hoca'ya göz ettim, dedim ya buradan gidelim yoksa burada bizi fitne fesat çıkartmaya gelmiş diye şey yapacaklar.
Kavga çıkacak.
Sonra kendi kendime dedim ki bunların böyle yapmasının nedeni, sebebi bu başlarındaki zatların bunlara bu noktada
Evet, hiçbir şey söylemezler. O sükût, bu müntesipler işte efendim rüyamda seni böyle gördüm. Şimdi bizi elhamdülillah rüyalar kesildi biraz. Ben anlamıyorum deyince. Efendim <laughs> sizi rüyada gördüm işte etrafınızda çarı yar bilmem ne. Oo. Şimdi ses çıkarmadı mı? Artık o çarı yarın önüne geçiyor. Ondan sonra o makama geçiyor. Bilmem ne. Söylem baştakiler yapıyor yani bunu. Sükût etti mi yetiyor o işe. Bizim Remzi Bey de canını zor kurtardı İstanbul'da. Bir dergah açmıştı bir semtte. Öyle değil miydi? He. Seher vakti, gece vakti dergaha taşıdı. Yoksa epeyce dayak yiyecekti yani. Maalesef öyle.